Efendim.
Hadi gel bakalım. Yemeğini ye.
Tamam. Maymuştayız.
Maymuş değilsin aynen.
Maymuşa da koy.
Tamam, maymuşa koymayalım kızım. Birlikte yersiniz.
İyi tamam. Nyam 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 nyam.
Kardeşin de bitirdi. Sen bitirdin mi?
Bitirdim.
Aferin kızlarıma.
Anne ben uyuyacağım maymuşla.
Kızım istersen bugün park, seni bir okula yazdırayım ama kardeşinle dur, tamam mı? Ben tek başıma bir gideyim.
Hmm. Tamam.
Allah, ben bebek olacağım.
Anne ben ben anne ben şeyle gideyim mi?
Neyine?
Kardeşimle beraber beraber oyun oynayalım mı?
Olur, siz şu oyun yerinde bekleyin beni. Ben geleceğim. Seni okula yazdıracağım, tamam mı?
Tamam biz biz kardeşim nerede? Hah, aldım anne.
Kızım şey, arkamdaki kapıyı açar mısın dışarı çıkıp?
Dur kardeşime bırakayım.
Şöyle bırak kızım.
Tamam. Kardeşim.
Dışarıdaki kapıyı aç kızım.
Buradan nasıl?
Kızım dışarı çık da öyle aç dedim ben sana.
Hmm, tamam. Açayım şunu. Açtım anne. Ama sen kapatabilir misin?
Açtın mı? Tamam ben. Kızım sen kapat.
Geri git. Var mı? Anne beni yazıyordun.
Hı hı.
Ben şöyle geçeyim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz anne. Beni güzel yazıyor. Güzel bir okula yazayım beni.
Merak etme, özel okulda tek başına olacaksın.
Tek başıma mı?
Hı hı.
İyi tamam hadi görüşürüz. Kardeşim. <laughs> Gel seninle oyun oynayalım.
Sonunda kızı da okula bırakacağım ya. Çok yoruluyordum.
İyi. Gel bakalım beraber uyuyalım. Hadi gel.
Dur vitesi hızlandırayım.
Gel kardeşim. Sleep diyelim. Yani uyu. Kardeşim seni de şöyle yanıma yatırayım.
Şöyle vitesi hızlandıralım.
Kardeşim kucağımda. Ay. Canım ay. Ay. Ay böyle. Kardeşim biz ne yapalım?
Evet, şöyle yaz, yazdırayım hemen.
Şömineyi yakalım mı? Şömineyi yakalım. Üşüdüm. Ay.
Ah, kızın kimliğini de aldım değil mi? Almışım almışım.
Kardeşim. Canım kardeşim benim. Dur oturalım bakalım. Gel şimdi. Bak sen bunu çözebiliyor musun?
Merhaba, şöyle kimlikten yazdıralım.
Ben çözdüm.
Hemen şöyle yapalım kimlikten. Evet, kızınız artık kaydolmuştur.
Bak bu da oyun.
Şuradan, şuradan şeylerinizi alabilirsiniz.
Bak bu da artık senin oyuncak bebeğin. Senin tıpatıp aynı ama o değil.
Siz de şöyle şuradan kıyafet linkini göndereyim ben size hemen telefonunuzdan. Peki hemen telefonumu alıyorum.
Gel anneme şaka yapalım. Ay dur kalkayım ben.
Peki.
Ya da yapmayayım ya. Ay düştüm.
Tamam, oldu hemen. Bu işte tamamdır.
Kardeşim bak.
Şimdi kızıma hemen kıyafet alayım.
Ama bebekliği için bu sensin. Ya keşke bilgisayarı nasıl kullanacağını bilsem. Kardeşim burada para yeri var. Ama açamıyoruz. Şifresini bilmiyoruz. Ne yapacağız? Canım sıkılıyor kardeşim.
Hemen şöyle linkten bakarak alayım. En sevdiğim kıyafeti bu. Heh, şuradan şunu, şunu, şunu.
Kaya bebeğim.
Şöyle karttan çekeyim hemen.
Kadeyim ala şurar içeriyim. Zıptı çıktı zıptı çıktı zıptı.
Hemen karttan çekebilir miyiz?
Bak nasıl eğleniyor musun?
Şöyle hemen pembe karttan çekelim. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Ne yapalım?
Olun hanımefendi.
Şey. <laughs> Ben oturdum. Beraber oturduk.
Tamam, artık gidebilirim. Kızın kıyafetlerini de aldım. İnşallah uyar ona.
Zaten anne bana söylemişti. O bir tane korna sesini duyu, duyarsan bana söyle, tamam mı kardeşim? Korna sesi duyarsak biz bagajın kapısını açacağız. Yani ba neydi ismi? Baraj. Neydi? Unuttum. İsmini unuttum. Hadi.
Ay, bir türlü götüremedim şu arabayı da şuradan.
Annem de nerede kaldı ya?
En iyisi minibüsle gideyim. Uç. Büyük bir düşme yaşadık. Minibüsle gideyim, arabayı sonra.
Kardeşim annem nerede kaldı? Çok sıkıldım.
Minibüse bineyim hemen. Ay minibüs diyorum. Tramvay tramvay.
Kayak kardeşim ben tuvaletimi yapacağım. Çıksana. Yeah, rahatladım. Tamam, ay telefon çekmedim. Sen bakma benim kakama.
Ee, az daha bekleyeyim en iyisi. Birazdan geliriz herhalde.
Pış pış ağlama ağlama. Pış pış tayit. Annem ne demişti ya? Pış pış tayitçi taytçının yü dedi. Tamam. Pış pış tayitçi taytçının tüyeye. Hop hop eder yüyeye.
Hemen şuradan hemen.
Uf, kardeşim canım çok sıkıyor. Ah.
Ben geldim.
Anne, arabayı nereye koydun?
Arabayı getirmedim.
Anne bak kardeşim burada.
Aferin. Şimdi sen okul üstlerini dene. Hemen bugün başlıyorsun okula. Hadi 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 hadi.
Tamam anne ben gidiyorum şimdi.
Hı hı.
Ver bana kıyafetleri ver, kıyafetleri ver. Teşekkür ederim. Gideyim odama.
Hemen değiştir.
Gidelim.
Oh, kızdan kurtulacağım. Şurada bir dans edeyim de şu kızdan kurtulacağım.